Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Arkadaşlar bugün arena oynayacağız. Arkadaşlar şey oynamak istemedim. Rütbeli çünkü ben arkadaşlar biraz kötü oynuyorum. Haydi arkadaşlar ama laf etmeyin lütfen. Çünkü ben öyle şeylere hiç çok sinirleniyorum arkadaşlar. Şaka şaka. İstediğinizi deyin ya. Sıkıntı yok. Yine seviliyorsunuz siz. Arkadaşlar kanalıma abone ol, like atmayı unutmayın. Sizin aboneleriniz ve like'larınız benim için çok önemli. Lütfen. Sizi çok seviyorum. Sevgim sonsuz size. Haberiniz olsun yani. Bakalım bugün nasıl oynayacağız. Ama ben belki güzel oynarım. Bilmiyorum, hadi bakacağız. Arkadaşlar bir de benim kanalıma abone olun. Diğer videolarıma da like atın. Arkadaşlar bir de en sevdiğiniz futbolcuyu yazar mısınız? Çünkü ben futbolla da ilgileniyorum. PES videoları ya da FIFA videoları gelsin mi? Birebir böyle. Ah be. İlk ölüm, ilk ölüm, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hemen bomba çekelim. Arkamdan. Ya bir önden bir arkadan vuruyorlar bunlar da ya. Şöyle. Aba. Ah be. Göstermiyor. Tamam. Biz de buradakine bakarız. Diyeceğim de buradan vurma. Şuradan. Aa! Nasıl? Kim vurdu bana ya? Ya arkadaşlar ya, oynayamıyorum. Kapat kapat. Arkadaşlar ya, oynayamıyorum. Aa lan bir önden bir arkadansınız ya. Ha ya da arkadaşlar Free Fire videoları gelsin mi? Ananı satayım. Aa. Ama kardeşim gel artık ya. Vey. Ölmüyorlar ya. Ya bir önden bir arkadan, bir sağdasınız bir soldasınız ya. Karar verin artık. Geber artık, geber geber yani.
Bir önden, bir sağdan, bir soldan, bir nereden sıkacağınız? Artık cidden bir karar verin ya. Ya ana. Aha. Ya oğlum kilimi çalıyor işte ya. Tamam tamam, moral bozmak yok ya. Sonra oba aldım onu. Ya kardeşim. Arkadaşlar PES videoları da gelsin mi? Siz istiyorsanız atarız. Ya bir de M24 oynamayı deneyelim ya. 5 mermi ne dayı? 5 mermiyle oynuyor adam ya. Ya dur bir dur ya. Oyun çok kasıyor arkadaşlar ya. Ya ben onu vurdum vurdum ya, vurdum ya. Göster de vurayım sana, göster. Hadi bakayım. Mermi alalım. Ver mermi ver. Ona birileri var mı? Nasıl ya? Haydi. Gitsin şu bomba. Lan nasıl? Oha ya. Geber. Geber. Ölmek bilmeyen. Lan ya.
Helal. Aferin. Hadi. Ya çalma, nerede o? Nerede o? Kim o? Nerede o? Lan. Abi yanlışlıkla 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 çıktı. Ya abi. Göster göster. Ay. Ah be. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuradan son birini vurursam aha öleceğim. Ah, beni vurmadı en azından, şimdi söverler çünkü. 16 kill adam var ya. 16 kill alan adam var ya. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizi sevdiğimi her zaman bilin. Hadi görüşürüz. Bay bay.